Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yumruklu saldırıda bulunan şüphelinin emniyetteki ifade süreci tamamlandı. İşte o şüpheli öğlen saatlerinde adliyeye sevk edilecek. Aslına bakarsanız dün adliyeye sevki sağlanacaktı ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma derinleştirilmiş ve gözaltı süresi bir gün daha uzatılmıştı. Dün akşam itibariyle Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki ifade işlemi sona erdi. Aslına bakarsanız herkesin merak ettiği soru da kendisine bu noktada soruldu. İşte o sorunun cevabı ise şu şekilde yanıt verdi. Saldırı için kimse bana talimat vermedi. Olay anlık gelişen refleks sonucu meydana gelmiştir ifadesini kullandı saldırgan ifadesinde. Dediğimiz gibi saldırı geçtiğimiz pazar günü meydana gelmişti. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder için Taksim'de bulunan Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören düzenleniyordu. İşte o törene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de katılmıştı. Törenin bitmesinin ardından Özgür Özel çıkış hazırlığı yaptığı esnada Selçuk Tengioğlu isimli saldırganın yumruklu saldırısına maruz kalmıştı. İşte o saldırı anında saldırının hemen ardından hem Özgür Özel'in koruma ekibindeki polisler hem de o noktada güvenliği sağlamakla görevli olan polisler tarafından şüpheli gözaltına alındı ve bu noktaya Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Dediğimiz gibi buradaki ifade süreci ise dün akşam itibariyle tamamlandı. İfadesinde saldırı için kimseden talimat almadığını, olayın anlık gelişen refleks sonucu meydana geldiğini ifade etti. Tabii bu saldırgan aslına bakarsanız suç dosyası da oldukça kabarıktı. 3 ayrı suçtan dosyası vardı. En önemli suçuysa 2004 yılında Hatay'da iki çocuğunu öldürmesiyle gündeme gelmişti ve iki çocuğunu öldürdüğü gerekçesiyle 2004 yılında cezaevine girmişti. 2020 yılında ise şartlı şekilde tahliye olmuştu. Tabii 2020 yılının hemen akabinde bir süre Hatay ve Antalya illerinde ikamet etti ve geçtiğimiz yıl İstanbul'a gelip bir otelde kaldığı tespit edilmişti. Dediğimiz gibi ifade süreci tamamlandı. İlerleyen saatlerde adliye sevk edecek diyelim. Sözü İstanbul'dan size bırakalım.